Sevgili öğrenciler, bu çalışmayla ilgili olarak daha önce hangi malzemelerin gerekli olduğu bilgisini paylaşmıştık. Bu çalışmayı iki bölüm halinde anlatacağım. Birinci bölümde bu büyük kağıda yapılmış olan köpek balığı kısmını anlatacağım. İkinci bölümde de burada gördüğünüz A4 kağıdına yapılmış olan kısmı anlatacağım. Şimdi birinci bölümle başlayabiliriz. Bunu şöyle kenara alalım. Evet, hazırsak başlayabiliriz. 25-35 kağıdımızı aldık. Diğer çalışmayı kenara koyduk. Şimdi ilk başta köpek balığımızı çizeceğiz. Dolayısıyla ortayı bulmak için kağıdımızı uzunlamasına ikiye katlıyorum. Burada bir yerde köpek balığımızın burnu olacak. Yaklaşık olarak bir karış yukarıdan başlayacağım. İlk önce kurşun kalemle şöyle bir yarım yay çizip yukarıdan da bir karış kadar bırakıp buraya kadar çıkacağım. Çizmeye başlıyoruz. Geliyorum diğer tarafı da bu şekilde bir şeklimiz olacak. Daha iyi gözükmesi için kurşun kalemle değil, keçeli kalemle çiziyorum. Sonra siyah kurşun kalemimizi alıyoruz. Kenarından bastırarak karalıyoruz. Ortaya doğru bastırmayı azaltıyoruz. Kenarından bastırıyoruz. Ortaya doğru azaltıyoruz. Aynı işlemi diğer tarafta da yapıyoruz. Kenarından bastırıyoruz. Ortaya doğru azaltıyoruz. Bu şekilde burayı tamamen yapacağız. Buradaki karalamaları burada çizdiğimiz yarım yay şekline uygun yapmaya çalışıyoruz. Yalnızca şu kenarlarda biraz daha baskın hale getirmeye çalışacağız ki biraz derinlik hissini uyandırabilelim.
Şimdi silgimizi alacağız. Şuradaki kalem izlerini siliyorum. Siliyorum. Bu şekilde olacak. Şimdi buralara, şuralara şu yuvarlakları çizeceğiz. Her iki tarafa da. Şuradaki yuvarlağı çizeceğiz. Bunu direkt keçeli kalemimize çizebiliriz. Şuraya, şöyle ve burayı da keçeli kalemle koyulaştırıyoruz. Tam karşılığına tekrar çiziyoruz. Yuvarlak. İçine yarım bir yay. Köpek balığının üstüne gelen yeri karalıyoruz. Böyle iki tane gözümüz oldu. Şimdi bu yukarılara burada gördüğünüz balıkları yapacağız. Bunun için başta şunu şöyle koyalım. Sizin de görebilmeniz için. Başta bunu yapacağız. Yarım bir yay, ağzı, bir üçgen, gülen bir balığımız var. Sonra 1, 2, 3, 4. Sonra kanadı için 1, 2, 3. Sonra bir tane gözü için bir yuvarlak. İçine biraz daha bir yuvarlak. Sonra ikinci balık için tekrar bir yuvarlak. Sonra 1, 2, 3. Ağzı daha az kapalı. Tekrar. Kanadı 1, 2, 3. Bir yuvarlak. Tekrar bir nokta şeklinde yuvarlak. Diğer tarafta balığımızı yapalım. Bir yuvarlak, yarım yay şeklinde. Buraya kadar getiriyoruz. Ağzı bunun biraz daha fazla açık. Sonra kuyruk için ve sonra yukarıdaki kanadı için. Bir yuvarlak. İçine küçük başka bir yuvarlak. Çok şaşkın bir balık oldu. Sonra balıklar tabi denizin altında oldukları için ne olacak? Baloncukları var. Bu baloncukları farklı boylarda yapacağız. Ve kenarlarına bir küçük nokta koyacağız.
Bu daha çok çıkartıyor. Küçük olduğuna bakmayın. Evet, noktalarımızı da koyduk. Buna da yapıyoruz. Şimdi burada yukarıda gördüğümüz perde gibi minik dalgaları yapacağız. Bunların hepsinin boylarının farklı, genişliklerinin de birbirlerinden farklı olduğunu, hepsinin işte kiminde aralarında iki tane minik var, kiminde bir tane minik, kiminde üç tane minik ve dar var. Ona dikkat edeceğiz. Hepsini standart bir şekilde yapmayacağız. Başlıyoruz. Bunları böyle iki tane daha yapalım. İki tane, bir tane, bir tane ve bitirelim. Bu şekilde oldu. Şimdi bunları burayı mavi, buraya da yeşil boyayacağız. Yeşil boyarken köpek balığının yanındaki yeri boyamayıp biraz boşluk bırakıp beyaz alan bırakıp diğer yerleri yeşil boyayacağız. Yeşil kalemimizi aldıysak başlayabiliriz. Tabii ki balıkları boyamayacağız. Ben burayı yeşil boyamak istiyorum. Siz mavi de boyayabilirsiniz. Burayı açık mavi boyayıp. Hiç boşluk bırakmadan her yeri boyuyoruz. Bu tarafı da boyayacağız. Gene boşluk bıraktık. Balıklara gene boyamıyoruz ama yuvarlak çizdiğimiz baloncuklar boyanabilir. Belki onları arasına birer ton yeşil katabiliriz balık yuvarlaklıkların arasına. Bu şekilde tamamlayacağız. Bu şekilde boyadık. Biraz araya mavilikler katmak istiyorum. Yeşilin üstüne ara ara istediğim yerlere mavilikler katıyorum.
Sonra bu yeşilden çok oldu. Bu balığın üstüne de biraz yeşillikten böyle varla yok arasında hızlı hızlı diyorum. Sonra buraları mavi boyuyorum. Mavi. Mavi boyuyorum, boyuyorum. Buraya mavi boyadık. Bunları da kırmızı. Kırmızı. Bunu da kırmızı. Bunu da kırmızı, kırmızı. Bunu da kırmızı. Bütün hepsini kırmızı boyadık. Sonra bu yuvarlakların içini biraz koyu yeşil yapıyorum. Yapıyorum. Sonra balığın gözlerini de mavi, mavi. Birinci bölüm bitti. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz.